Ben bu şer düzeninde hukuk okumayı şuna benzetiyorum. 300 senedir Hollanda'da, Greenwich'te, İngiltere'de Müslümanların çocuklarına hadis okutturuyor İngilizler, Hollandalılar. İlk hadis ansiklopedisi sözlüğünü de Hollandalılar yazdılar. Bunu ibadet niyetiyle mi, mi yapıyorlar? Sana da benim peygamberimin hadisinden Türkiye'nin bütçesi kadar belki para harcadılar onlar. Hadis öğreteceğiz çocuklara diye. Niye? 200 sene sonra ilahiyat fakültelerinde boş ver hadisleri diyen nesil yetiştirdiler ama. Bu kadar sakallı güya adam çıkıyor. Onlar hadis boş ver diyor. Biz de anlarız Kur'an'dan diyor. Peygamberi dışlıyor aleyhissalatü vesselam. Aynı şeyi ben de onun Roma hukuku için yaparım. Hiç çakam yok. He, adı ne ablamın? Yasemin. Yasemin kimin bahçesinde açacak ona da bakarım tabi. Onun bahçesinde benim kokumu veriyorsa Yasemin benim demektir. İlahiyat fakültesinde okuyor ama peygambere sataşıyor Ebu Hanife'ye küfrediyor. Bir yararı var mı bana? Hukuk fakültesinde Roma'da okuyor ama onların içinden kalesini çürütüp şeriata hizmet etmek için. Her şey nerede ablalar? Senin kalbin kime bağlı onda? Kimin hesabına çalışıyorsun sen? Çok zor işte bazen kendini vuruyor insan oynarken. Bunun için diyorum ki size kitap kadar, ansiklopedi kadar bu heyecanınızı canlı tutacak Danışman lazım sürekli. Sürekli danışman tutmanız lazım. Aksi takdirde kendinizi heyecanlı tutamazsınız. Sönersiniz, çabuk sönersiniz. Daha fazla beni konuşturup hukuki sorun çıkarttırma.